Kont Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlere Minecraft'ta bir bug mı desem yoksa bir hile mi desem öyle bir şey göstereceğim. İlk tabi Minecraft'ımıza giriyoruz. Böyle bir yer işte. Minecraft'ı bilirsiniz tabi. Bilmiyorsanız da izlemeye gerek yok. Tabi bu Minecraft Pe için sadece. Diğer bilgisayardaki Minecraft'ta oluyor mu bilmiyorum. Buradan işte kendi açtığım bir tane adaya giriyorum. Hemen uyuyayım, sabah olsun. O sesi bayağı fazla geldi. En sondaymış, biraz kıstım. Evet. Şimdi chest mesela da bütün her şeyi çoğaltabiliyorsunuz ama kazma, kılıç, balta ve çapa gibi şeyleri çoğaltamıyorsunuz. Ben buradan diamond çoğaltacağım. Bakın kaç stack diamond var. İlk önce kendi inventörünüze, sonra chest'inize, inventörünüze, chest'inize bu şekilde işte dağıtıyorsunuz. Tamam, ben 6 taneyi çoğaltacağım. İkinci slota getiriyorsunuz şeyi. İkinci slota basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi 6 tane diamond burada duruyor ama yine de diamond fırlatıyoruz. Aldım, 11 tane diamond'ım oldu. Tekrar fırlatıyorum. 11 tanesi burada duruyor. 17 oldu. Atıyorum. 17'si yine burada duruyor. 28 oldu. Atıyorum. 45 oldu. Atıyorum. 64 ve 9 oldu. Bayağı fazla diamond yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Ben yapa yapa artık chestimde yer kalmadı. Mesela demiri de çoğaltabiliyorsunuz. Buradan şunları az olduğu için hemen çoğaltayım. Şu aynı taktiği yapıyorsunuz demirde de. İkinci slota basılı tutuyorsunuz. Tekrar demiriniz yerde ama 5 tane demir duruyor. 10 tane oldu. Atıyorsunuz. Şimdi 15 tane oldu. Şimdi 25 tane oldu. 40 tane oldu. 64 tane oldu. 6 tane demirden 64 tane demir elde ettik arkadaşlar. Artık chestimde yer kalmadı bunu yapa yapa. Artık bırakamıyorum.
Bunlardan artık mesela ben bayağı yaptım. Hatta buradan Nether portalına gittim. Diamondları falan çoğaltıp Nether portalı diyorum işte. Buraya gittim. Hatta bayağı bir gideceğim daha. Çünkü diamond çoğaltabiliyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın.